Ben Profesör Doktor Duran Canatan, Çocuk Kan ve Genetik Hastalıkları Uzmanı, Antalya Genetik Hastalıklar Tanı Merkezi Mesul Müdürüyüm. Bugün size kromozom hastalıklarından kısaca bahsedeceğim. Kromozom denince vücudumuzda 23 anneden, 23'ü babadan gelen 46 kromozomdan oluşmaktayız. 46 kromozomun 44'ü vücut kromozomu, X'i ise cinsiyet kromozomudur. XX olursa kız, XY olursa erkek çocuk meydana gelmekte. Kromozomlar için genelde hastalıklar olarak baktığımızda ya sayısal kromozom bozukluklarından veya yapısal kromozom bozukluklarından bahsetmekteyiz. Sayısal kromozom bozuklukları kromozomun fazla olması veya eksik olmasından kaynaklanır. Tabii burada yapısal bozukluklara baktığımızda ise birçok translokasyon, kırılma veya eksilme veya başka anomaliler olabilir. Bunun detaylarına girmek istemiyorum. Ancak kromozom analizi hangi hastalıklarda gerekli oluyor? Kuşkulu klasik kromozom hastalıklarının doğrulanmasında, çoklu konjenital anomalilerle sadece mental retardasyonun bulunmasında, kromozomal translokasyon veya diğer yapısal düzensizliklerin şüphelenilmesinde, düşüklerde veya ölü doğum öyküsünde, mozaik kuşkusunda, infertilite yani kısırlık kuşkusunda, kısırlık öyküsünde, frajil sendromların belirlenmesinde ve hematolojik malignensilerde genellikle kromozom testleri istenmektedir.